Arkadaşlar Okuma Saati kanalımdan selamünaleyküm. Arkadaşlar Yüce Allah'ım Celle Celaluhu izin verirse bugün 43. bölüm hikayelerinin izah ve açıklama okuyacağım. Arkadaşlar sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. İki kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insanların izlemesine de vesile olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere daha fazla sıkmadan hemen başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 125. Bir kediyi ısıttı, büyük sevap aldı. İzah ve açıklama. Müslümanlık insanlık dinidir. İnsanlık bütün mahlukta yaratılmışlara karşı şefkatli, merhametli olmakla kemale erer. İnsanlık bu kutsi ölçülerle yücelir, yükselir. Merhamet etmeyen insana merhamet edilmez. Acımasız kimselere hiç kimse acımaz. Tarih sayfalarını şöyle karıştırır, fikren şöyle bir seyahat edersek zalimlerin, merhametsizlerin akıbeti sonu çok feci olmuştur. Allah daima acıma duygusuyla yaşayan kullarını sevdiğini ve seveceğini bildirmiştir. Acıyanlar acınır, bağışlayanlar bağışlanır diye ilan edilmiştir. Allah merhametli kullarına merhamet eder. Onları sever, günahlarını bağışlar, suçlarını affeder. Evet arkadaşlar, hikaye 125'in izah açıklaması bu şekildedir. Hemen hikaye 126'ya geçiyorum. Allah Celle Celaluhu izin verirse inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 126. Merhamet eden merhamet olunur. İzah ve açıklama. İnsan hep hazıra konar. Allah bir kulunu affetmek dileyince kulunun bir hayır yapması için sebep halk eder. Kulu da hayrı fırsat elindeyken yapar. Uyanık davranır ve Allah'ın rızasına mazhar olur. Kulunda acıma ve merhamet etme duygusu olunca Allah da o kulunu sever ve günahlarını bağışlar. Acımak, merhamet etmek insanlık alametidir. Kediye merhamet etmeyen kadın cehenneme girdi. Çünkü elinde fırsat varken kediye iyi bakmadı. Üstelik ona acımasız davrandı. Kadın merhametsizliğinden dolayı cehennemlik oldu. Hayvanlara karşı acıması olmayan cehennemde böyle azap görürse ya bir de insanlara acımasız davrananlar acaba nasıl azap göreceklerdir? Onu da kendileri düşünsün. Allah bizleri merhametli ve acıması bol olan kullardan eylesin. Amin, amin, amin. Hikaye 126'nın da izah açıklaması bu şekildeydi. Hemen hikaye 127'ye geçiyorum. Allah'ım Celle Celaluhu izin verirse inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 127. Acıyan acınır. İzah ve açıklama. Müslümanlık dini şefkat dinidir. Yüreğinde şefkat ve merhamet, acıma ve esirgeme duygusu olmayan tam Müslüman sayılmaz. Bunun için atalarımız merhamet imandan gelir demişlerdir. İmansız adamlar acımasız olurlar. Dini olmayanın merhameti de olmaz. Tarihte bunun çok örnekleri vardır. Şu köpeği sulayan adamın cennete gidişini düşünürsek hidayete ereriz. Acıması olmayanlar en acınacak bir halde iken hiç kimse tarafından acınmaz. Kimse yardımına gelmez. Böylece eden bulur kaidesine girer. Böylece acımasızlığın cezasını bu dünyada çekmiş olur.
Ahiretteki cezası ise cehennemdir. Evet, hikaye 43'ün izah ve açıklamaları bu şekildeydi. Dini Hikayeler 43. bölümün izah ve açıklamaları bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam, tekrar söyleyeyim, sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olursanız, beğenip bildirimleri açarsanız, videolarımı beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. İki kanalımdaki videoları diğer insanlarla da paylaşıp onların da izlemesine vesile olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar gerçekten inanan Müslüman kardeşlerim için söylüyorum. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu hem beni hem benim sevdiklerim hem sizleri hem sizlerin sevdiklerini daima korusun. Rabbim benim ve benim sevdiklerimi, sizin ve sizin sevdiklerinizin günahlarını affetsin. Benim ve benim sevdiklerimi, sizin ve sizin sevdiklerinizi cehennem azabından muhafaza eylesin. Kabir azabından muhafaza eylesin. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu'ya emanet olun. Allah'ın izniyle yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.